Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlayacağız. Menajer olarak PES 2021 mobilde şey oynayacağız. Menajer oynayacağız. Full menajer oynayacağız. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Yoksa olacak mıyız? Olamayacak mıyız? Hepsini göreceksiniz bu videoda. Ama şu anlık bu videoda isim atlar mıyız? Yani bir tane daha atlar mıyız? Bilmiyorum. Tam olarak haydi bakalım o zaman maçımıza geçelim. Ya bu serileri seriye en az 20 seri yapmayı bekliyorum. 20 seri yapacağım. 20 seriden sonra belki ikinci seri gelebilir. PES 2022 çıktıktan sonra, mobil çıktıktan sonra belki PES 2022'de de bunu yapabiliriz. Şimdi Slavia Prag. Ben seçtim Slavia Prag'ı. Takımımı şey yapmıştım. Ateş gücünü şey yaptım. Beğenmemiştim takım fotoğrafını. Sonra yeni bir takım alıyorum şimdi kendime. Kimin üstüne ayarlasam diye. O yüzden birazcık beklemede şu anda takımımız. Şu anda atak geliştiren biziz. Hadi bakalım bir çift yap ortana. Orada. Rakipte Sergio Ramos falan da var. Neyse arkadaşlar, ben keseyim buraları. Önemli anları size göstereceğim ben zaten. Şimdi bir atak geliştirme aracındayız. Olimpik Zinchenko. Zinchenko verdi. Ah be, Ramos başladı. Cene. Bir dakika, 2 dakika bir duracağım arkadaşlar. Bir dakika, Cene bunlarda sarı top mu? Bir dakika bakayım. Tabii Cene sarı top. Cene birazcık kolay olacağını düşünüyorum bizim için. 101'lik Messi'leri var. Bu Messi 101'e çıkabiliyormuş demek ki. İstesem geliştirebilirim şimdi. Yani geldim geliştirelim Messi'yi. Şimdi onlar atak geliştirme aracını. Ronaldo'yu bıraktı Messi. Mbappe. Dikkat olalım çocuklar. Aferin helal. Sonunda kaldı. Şimdi biz atak geliştirme aracındayız. Neymar. Neymar verdi. İličić. İličić bıraktı. Yap ortanı Zinchenko. Hadi ne bekliyorsun koçum? Koçum neyi bekliyorsun? Yapsana ortanı hadi. Ver pasını. Aferin Neymar. Göm oradan. Neymar. Ve gol. Neymar atıyor. Ben de gene atmazsın be Neymar be. Müthiş bir ataktan sonra 1-0 öne geçiyor Slavia Prag. Ne oldu Barça? Kendi evimizde dağıtıyoruz onları ateş yuvasında. Burası cehennem gibidir çocuğum. Burayı geçemezsiniz. Kendi evimizde yenilmeyiz asla. Aferin size beyler. Burada Zinchenko çok akıllıymış. Ben ne yapıyor diye düşünüyorum. Boşta arkadaşını arıyormuş. Verdi ve Jan Oblak öyle avlıyor. Jan Oblak yerde yatıyor. Ben Zinchenko burada acaba ne yapıyor diye düşündüm. Ama pas verecek arkadaşını arıyormuş. Helal olsun Zinchenko. Uy, kalbime iniyordu yemin ederim. Az önce inanılmaz bir atak geliştirdiler arkadaşlar. Şimdi biz atağımızı geliştireceğiz. Zinchenko çok akıllıymış. Ha, ben de bu kadar oynamıyorum Zinchenko.
Şimdi Kane'e doğru. Kane. Cene'de kaldı. Cene. Bir orada baskı yaptık. Frank Mendy. Clement Lenglet. Evet. Ben hadi baslar. Neyse, olmadı. Şimdi Cancelo. İleri oynadı İlicic. İlicic. İlicic bıraktı. Kane. O da kaptırdı. Ve ilk yarının son düdüğü geldi. Slavia Prag 1-0 önde artık Barcelona karşısında. Artık savunma yapabiliriz. Zaten ben şey yaparken şimdi Babür var ya kendini yırtacak yırtacak. Bana var ya öyle bir bağıracak ki. Aman aman aman. Geriye defansa yaslanmamız gerektiği için defansif Andres Iniesta var. Andres Iniesta şurada göbek oynatalım Andres Iniesta'yı. Tamam, Casemiro defans ortası oynamaya devam etsin. Diğerlerini ellemeyeceğim. Kalemizde Ederson var. Ben bu Ederson'a çok güveniyorum. Kalan sözleşmesi var. Hadi bakalım ikinci araya geçelim bakalım. Şimdi onlar atak geliştiriyorlar. Eden Hazard. Eden Hazard. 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 Hazard çekti. Hazard verdi. Ronaldinho. Ronaldinho. Aferin Neymar. Şimdi araya girdik. Zinchenko. Uzun pas. Messi indirdi. Joao Cancelo. İleri oyna Cancelo diyoruz. Cancelo geriye döndü. Şimdi İliç'e gelmedi. Cene. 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 Aferin. Baskı Messi. Aferin Cancelo. Cancelo verdi Messi. Ama Ronaldinho'ya kaptırdık orada. O tehlikeli geliyorlar. Bir tehlikeli geliyorlar. Aferin Ederson. Ederson Gareth Bale'ın vuruşunda gole izin vermiyor. Ederson. İşte böyle sırıldı. Mbappe verdi pasını. Karşı karşıya. Ama Ederson. Aferin Ederson. Tipe bak, yerim seni Ederson'um benim be. Bir kafa. Savunmadan galiba Joao Cancelo'dan. Bakıyorum, evet. Evet, yok Cancelo'dan değil. Ronaldinho vurmuş kafayı. Arkada. Aferin Ederson. Uzun oynadı Ederson. Aferin Kane. Sen ondan daha güzelsin. Daha kafa toplarında etkilisin ama. Rakibi indirme çocuğum topu. Bana indireceksin, rakibe değil. Ronaldinho. Verdi pasını Cene'ye. Cene. Verdi Lenglet. Lenglet uzun oynadı ama orada Zinchenko. Antoine Griezmann şimdi. Antoine Griezmann. Zinchenko. Ferland Mendy'nin vuruşu Ederson'la kaldı. Ederson. Bir gelmiyoruz da değil yani. Bir geliyoruz. Aferin ki insan markasına doğru. Lenglet girdi araya. Nasıl bir girişti oraya. Aferin hadi İličić. Aferin Zinchenko, yap ortanı. Yap ortanı Zinchenko. Bekleme ya. Tam ortalık ha.
Ya ver hadi tamam. Ha, ya geç yaptın ortanı ya. Offside zaten. Son saniyelerde tehlikeli geliyorlar. Bunlar son saniye gollerini sever gibi geliyor bana. Beyler hocam bitir hocam. Karpuz kesek, kavun kesek. Oo getirek hocam, bitirsene hocam bitir. Oh be. Ödüm patladı yemin ederim ha. Mükemmel bir galibiyet gerçekten. Mükemmel. Yalnız evet. 3 puanımızı aldık. Ligimize 3 puanla başladık. Ödüllerimizi de aldık. Ya ben birazcık size daha fazla maç çekebilmek için şu maç sürelerini düzelteceğim. Neymar'cığım sonra seninle bir görüşürüz sonra seninle. Şimdi işim var. Bir dakika. Sonra görüşeceğim ben seninle. Ya yine müzayede teklifini kazanamadım. Yeter ya adam. Oğlum 42 bin vermiş abi. Param bitti. Daha ne vereyim sana ya? Almayacağım yemin ederim. Bana ne yapıyorsan yap diyeceğim yemin ederim. Bu ne oğlum ya? Zorlama tamam ver bana, benim o. Benim o. Benim o, zorlama hiç bana. 33 dakika kalmış. Ya al senin olsun ya, ne yapayım benim. Aman senin olsun. Aman al senin olsun. Hayda. Of Konami of of. Yarım saat bir süreden sonra Konami burasını açmayı kesin başardı. Normal temsilcilere gidelim şuradan. Şuradan bana lazım olan ne biliyor musunuz? Bana lazım oradan orta saha. Orta saha birazcık kötü. Kimler varmış? De Bruyne'lar. Casemiro var zaten, gerek yok. Bruno Fernandes'ler, Busquets'ler, Kimmich'ler, Kante'ler. Bir sürü bir sürü. Bir Kroos isterim be. Bir Kroos De Jong. Kroos ya da De Jong. İkisinden birisini isterim. Kroos ya da De Jong gelirse çok güzel olacak benim için. Hadi bir Luka Modric, Kroos, De Jong. Üçünden birisi olabilir. Kroos, De Jong, Luka Modric. Aferin. Hadi bakalım. Ya. Of Konami ya. Biliyordum zaten böyle yapacağını Konami'nin. Ya bu ne ya? Pi çöp çöp. Manu Takanda gelmiş en güzel aralarından. Bir dakika, şu ayarlarına maç sınırlarını düzeltebiliyor muyuz ya? Bir dakika. Şurada ayarlarını değiştirelim ya. Bir dakika. Değiştirelim. Yani bunlar değil. Tüm çeşitleri bunlar değil. Dille bilgisi de yok. Ya maç ayarları olsa bir yerden. Maç ayarları yok işte. Oyun yardımı bir dakika. Bunlar değil. Neymiş lan?
Neyse. Konami uygun. Konami bir gidiyor. Neyse bakalım hadi ikinci maçımıza geçelim. Şuradan simi çekeceğiz. Şuradan bir Neymar'la bir görüşelim. Şunun sözleşmesini bir yenileyelim şunun. Heh, tamam yeniledik. Tamam. Şuradan bir çıkalım. Şuradan da bir çıkalım. Şimdi maça diyelim. Bakayım rakibimiz kimmiş? Rakibimiz STK RSD'ymiş. 3440 gücünde. Bakalım kadrosu nasılmış. Çok kötü bir kadrosu var. Bunu yenmemiz lazım. %1 milyon yenmemiz ya bunu. Yok ya, bunu yenmemiz lazım. Sağ bek, sol bek. Bu çöp bir takım ya. Bunu yenmemiz lazım. Çok çöp bir takım. Yani bize karşı çok çöp bir takım. Benim oyuncularıma karşı bunu karşılaştırsan. Bu zaten bütün hepsini antrenman basmış. Antrenman basmasa bunların hepsi 70'lik oyuncu zaten. Bir kaleci Donnarumma'ya basamamış. O Donnarumma birazcık benim için sıkıntı olacak. Ama diğerleri benim için birazcık sıkıntı olmaz. Yani. Ben bunu da kazanacağımızı inanıyorum. Ben %1'den 1% tane siyah toptan Andres Iniesta çıkarmış bir adam olarak bu maçta kazanacağımıza inanıyorum. Domagoj Vida bıraktı. Eren Perez. Douglas Costa. Messi Nemanja Matic'e gönderdi. Nemanja Matic verdi pasını Muriel. Luis Muriel sıyrıldı. Muriel versene pasını. Muriel neyini bekliyorsun? Vur Muriel vur. Ver pasını İličić vur. İličić ya. Şimdi Luis Muriel savunma arkasında hareketli. Perez. Aa, bunların kadrosunda Ronaldo da varmış lan. Yuh. Bir tehlikeli geliyorlar. Dimitri Payet, Payet, Diogo Jota. Oo. Of bak bak kaçırdılar. Bıraktı Messi. Taç. Hadi bakalım beyler, hadi hadi. Joao Cancelo kullanacak. Ver Neymar'a. Yani zor yere veriyor. Zor yere veriyor ya. İç iç gelişine vur oradan. Göm oradan İličić. Donnarumma. Oo, savunma arkasına bir köşe. Jota, Jota. Penaltı yok değil mi? Yok yok tamam. Şimdi bırakmıştı Messi'ye. Messi, Messi, Lionel Messi, bu adam neyin nesi? Messi. Oh be, bir anda geçecek sandım ha. Pas hatası, ilk yarı bitmeden gol bulalım ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Kesin biz bunu yenilir ya da berabere kalırız. Ben var ya düşük takımlara karşı hiç benim şansım yok ya. 6 puanla başlarsak lige çok güzel olur.
Lige 6 puanla başlarsak, bu arada özür dilerim arkadaşlar. Bir dakika ya. Bunu soksak. Bunu sokalım. Neyse, defansif oynuyor. Hiç uğraşamayacağım şimdi onu şey yapmaya. Yuh ama Lewandowski var da madem niye oynatmıyorsun ya? Salak mı lan bu adam? Diogo Jota yerine Lewandowski oynatıyor. Lewandowski'yi oynatacağı yerine Jota'yı oynatıyor. Şimdi Messi. Messi bıraktı. Neymar. Ne? Paulinho kim ya? Leva! Top dışarıda. Kupayı gene kaçırdılar. Ederson böyle kızıyor. Yani arkadaşlar ben hiçbir şey ellemiyorum şu anda. Ben hiçbir şey ellemiyorum. Yani kendileriyle oynuyorlar şu anda. Yapay zeka oynuyor. Ben hiçbir şey ellemiyorum şu anda yani. Ben olsam yanındaki adama pas verirdim yani. Enzo Perez. Perez ileride baskı yaptık. Geçirdiler ama Ronaldo. Ronaldo. Sevgili Ronnie. Ronnie gidiyor. Ronnie verdi Ronnie. Dimitri Payet. Payet. Payet verdi. Leva. Leva. Lewandowski. Greenwood kim ya? Greenwood. Sağ bekte oynuyor Greenwood. Böyle saçmalık var mı ya? Ya bu adam gerçekten salak ya. Dimitri Payet yerine Verratti yerine Dimitri Payet'i oynatmış. Bu adam var ya. Bu adam %1 milyon dalga yani yedekleriyle çıktı. Yoksa böyle ya bu adamın bence var ya bir sürü güzel oyuncusu vardır. Ya şu anda dikkat etmemiz oyuncular çok fazla arttı. Artık bütün hatlarımıza saldırıyoruz. İlicic bıraktı. Şimdi korner atışını kullanacaklar. Yavaş yavaş tehlikeli gelmeye başladılar. Dikkat etme. O Pedro'yu da soktular. Artık bütün hatlarına saldırıyorlar. Mason Greenwood hala neden oynatıyor? Kesinlikle bir bilgim yok. Dirdir. Dirdir. Dirdir bu adam neyin dırdır? Dırdır bu adam neyin dırdırını yapıyor ya. Şimdi kontratak yakaladık. Muriel bıraktı. Messi bu adam ne neyse bıraksana aradan. Joao Cancelo bıraktı. Cancelo Vida kim? Verdi pasına. Neymar Junior dos Santos verdi. İyice çevir içeri. İnanılmaz bir pozisyon. Çevir içeri. Çevir. Vur vur. Gol! Dakika 88. Boo! Aferin sana İličić. Artık hakem bitirmeye çok yakın. Bitir hocam diyoruz. Eyvah Ederson. Hocam bitir. Bitti. Bitti bitti bitti. Neyse arkadaşlar, herkese bay bay. Bugünlük ilk serimin ilk videosuydu. 2'de 2 yapmaya başardık. Herkese bay bay. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Herkese bay bay.